Ve dünyada en iyisi olacağım dedim. Belki en iyisi olamadım. Almanlar ilk üçtesin diyorlar ama bu işi severek yaptım. Severek yaptığınız her işte başarılı olursunuz. Felsefesini öğretiyorum. Şoförsünüz, sürücüsünüz, araç kullanıyorsunuz. Bana geçmişte bir tane bakan, Dışişleri Bakanı dedi ki ya bizim profesörüne kralını anlatırım. Ancak tek bir kural var. O da şu. Hamur temiz mi? Hamurun, unun özü temizse alırsın, buzdolabına koyarsın. Ondan bazlama da yaparsın. Üst düzey bir yönetici. Nasıl yani dedi. Dedim ki şoförün anlamı ısıtıcıdır. Nedir ısıtıcı? Hepten şaşırdı. İlk içten yanmalı motorlar dıştan ısıtılarak çalışırdı. Ama yaptığım iş bana para kazandırdı. En iyisini yaptım. Şu anda peşimde rakip firmalar koşturuyor. Diyor ki bir teklif geliyor. Ne alıyorsun sen buradan? İşte diyor günlük bin euro alıyorum. Biz sana üç bin euro verelim. Oğlum sen niye şoförlük ya? Ne yapacağım falan. Dedim ki seni ezeceğim. Ezilmek istiyor musun? İstiyorum hocam. Uzatmayalım. Süleyman Bey vardı müdür. Onunla konuştuk. Üç gün oradaydım. Üç gün onu orada iyi bir ezdim. Buradaki amacımız sürücülere iletişim ve davranış, stres yönetimi, e, araçlarla ilgili işletme maliyetlerinin düşürülmesi, yakıt giderlerinin azaltılması, yağ tüketiminin azaltılması, yani sözün özü verimliliği artırmak için e, kısa hap bilgiler dediğimiz kısa kısa bilgiler veriyoruz. Öncelikle bahsettiğim gibi sürücülerin e, en önemlisi stres ve stres yönetimiyle ilgili bilgiler veriyoruz. Maalesef ülkemizde son yıllarda stresle ve stres yönetimi eksikliğinden dolayı inanılmaz gerginlikler, kazalar, sorunlar oluyor. Biz de bu konuda Kuşadası Belediyesi'nin Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde çalışan şoför, büro personeli, diğer teknik elemanlara bugün burada iki dönem halinde birinci bölümde insana yönelik fizyoloji ve biyolojiye yönelik bilgiler vereceğim. İkinci periyotta da teknik konular anlatacağım. Umarım e, başarılı olacağız. Arkadaşlar da verimli bir şekilde bunu dinler, uygularlar. Zaten sonuçlarını da göreceksiniz.